Herkese merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben gördüğünüz gibi yine mutfakta yerimi aldım. Çıkmadığım yer mutfak bugünlerde. Ee, evden videoları sizle paylaşmayı çok seviyorum. Hani neler yapıyorum, neler yiyorum hepsini sizle paylaşıyorum. Denediğiniz tarifler oldu mu? Olduysa lütfen yorum bırakmayı unutmayın. Bugün şey yapalım istedim. Böyle biraz keyif yapalım. Hani hem biraz sohbet edelim, hem de biraz böyle belki kahve keyfi yaparız. Ee, sabah kalktım, işte duşumu aldım, hazırlandım. Kahvaltımı ettim, daha kahvemi içmedim. Onu size sakladım. Ve birkaç tane şu aralar evde yaptığım değişik kahve tarifini sizlerle paylaşacağım. Bir de yanına nefis bir e, badem unlu, böyle hem sağlıklı, işte fındıklı, içinde cranberry olan nefis bir kurabiye yapacağız. Bu arada bu videoyu N on birin evde sağlıklı kal çağrısıyla yapıyorum. Hadi kurabiye ile işe başlayalım. Önüme şöyle bir artık bu evdeki çektiğim videolardan <laughs> görmeye alıştığınız şeyimi aldım, kasemi aldım. İçine ilk önce yarım bardak tereyağı alıyorum. Tereyağı oda sıcaklığında olması önemli. Aksi takdirde çırparken biraz böyle mutfağınız kirlenecek, işiniz zorlaşacak. Ondan eğer önceden çıkarmayı unuttuysanız böyle bir on saniye falan şey atın, mikrodalgaya atın. Çeyrek bardak Hindistan cevizi yağı. Yani sırf tereyağıyla da olur bu arada ama Hindistan cevizi yağı böyle güzel bir şey veriyor. Güzel bir lezzet veriyor. Ve de böyle yarım bardak, belki yarım bardaktan bir iki parmak daha fazla Hindistan cevizi şekeri. Dilerseniz bal da olur, pekmez de olur. Şimdi buraya iki tane yumurta giriyor. Şöyle gördüğünüz gibi tereyağı güzelce bir krema kıvamına geldi. Şeker de iyice içinde açıldı. İsterseniz bu aşamada biraz vanilya da ekleyebilirsiniz. Şimdi tekrar çırpıyoruz. Badem unu ekleyeceğim. Yaklaşık, yaklaşık değil, tam üç bardak badem unu var. Badem ununu nereden bulacağım diye düşünürseniz N on birden satın alabilirsiniz. Badem ununun içine şöyle bir çay kaşığı kadar karbonat ilave ediyorum. Birazcık da tuz ilave ediyorum. Yani böyle tatlılara tuz ilave etmekteki sebebimiz aslında şekeri dengelemek. Hani şekerin daha güzel hissedilmesini sağlamak. Tuz o kadar ilginç ki hani eklediğiniz vakit diğer lezzetlerin daha da ön pla-, ön plana çıkmasını sağlıyor. Ondan birazcık tuz ekledim. Şimdi bunu da buraya ekleyeceğim. Düşük devirde tekrar çırpacağım. Bu arada bu kurabiyeler biraz fazla çıkıyor. Ben genelde böyle bol bol yapıp bir kısmını pişirmeden donduruyorum. Ee, isterseniz yarım ölçüde yapabilirsiniz. Şimdi düşük devir çırpalım. Bu mikserle işimiz bitti. Şimdi şunları şöyle kasenin içine tekrar devredeceğim.
Yani bu kurabiyelerin en sevdiğim tarafı e, badem unu ve sağlıklı olmasının dışında yumuşacık oluyorlar. Yani böyle yerken hani mutlaka deneyin. Anlayacaksınız. O kadar yumuşak oluyorlar ki. E, isterseniz çikolatayla da yapabilirsiniz. Bu arada yani farklı malzemeleri koyabilirsiniz içine. Evdeki malzemeleri değerlendirebilirsiniz. Şimdi buna cranberry ekliyorum. Fındığı dövüp ekleyeceğim. Yani çok ufaltmaya gerek yok ama hani biraz daha güzel karışsın diye. Şöyle üç yemek kaşığı cranberry ekledim. üç yemek kaşığı kadar da fındık. Hop, ilave ettim. Artık elimle beraber burayı güzelce karıştırıyorum. Şimdi bir on beş dakika burayı buzdolabına atacağım. Bu buzdolabına atma kısmı da şöyle kurabiye hamurunun iyice bir toparlanmasını sağlıyor. Fırınımı yüz yetmiş beş derecede açtım. Ee, o da güzelce ısınıyor. Biraz böyle bir toparlansın, kendine gelsin. Vaktiniz yoksa bir beş dakika buzluk da olur. Hani böyle hızlı bir soğuma efekti. Ondan sonra şekil verip fırın tepsisine alacağız. Şimdi on beş dakika geçti. Hamur iyice oturdu. Bunu elimle ceviz büyüklüğünde toplar yapacağım. Ve de yağlı kağıt koyduğum bir fırın tepsisine alacağım. Dediğim gibi bugün böyle yarısını yapacağım. Bir kısmını daha sonra difrizde tadını çıkarmak için, e, donduracağım. Tam on üç on beş dakika arası yeterli olacak. Gelelim kahveye. Şimdi kahve keyfinizi üç katına çıkarmak için şöyle bir kahve öğütücü almanızı tavsiye ederim. N on birin, e, uygulamasından alabilirsiniz. Yine aynı şekilde bugün ben Moka Pot kullanacağım. Moka Pot'u da N on birin uygulamasından alabilirsiniz. İlk önce kahve çekirdeklerini güzelce öğüteceğim. Yani hem mutfağınız nefis kokacak bunu yaparken, e, hem de kahveniz daha lezzetli olacak. Şimdi kahve tamam. Moka Pot'u aldım. Moka Pot'un şöyle içinde şurada bir tane çizgi var. Oraya kadar su ilave ediyorum. Süper. Üzerine şu haznesini koydum. Çektiğim kahveyi alıyorum. Mis gibi kokuyor. Bunu böyle kesinlikle sıkıştırmamak lazım. Yani işte üzerine kaşıkla basıp biraz daha kahve sokmaya çalışmamak lazım. Bu kadar gayet yeterli. Üzerini kapatıyorum. Şimdi ne olacak? O ocaktan gelen ısıyla beraber su yükselmeye başlayacak. Bu sayede kahveniz demlenmeye başlayacak. Ve de kahveniz şu üst kısımda birikecek. Şuradaki deliklerden kahve çıkacak. Kahvenin çıkmayı bitip, yani kahve çıkmayıp artık hava kabarcıkları çıkmaya başlayınca demektir ki kahveniz tamam.
Şimdi ilk önce şey yapacağım. Ee, iki tane kahve göstereceğim. Yani bu normal zaten bildiğimiz kahve oldu. Ee, bunu böyle içebilirsiniz tabii ki. İkincisi buzlu ve naneli içebilirsiniz. Nane ve kahve mi demeyin, inanılmaz güzel oluyor. Ondan şu bardağa buz koydum. İçine kahveyi alıyorum. Ve de nane. Bunu böyle biraz bekleteceğim ki nane iyice lezzetini versin. Ondan sonra tadına varacağım. Şimdi sırada kurşun geçirmez kahve var. Böyle son birkaç yıldır hani Amerika'da en çok popüler olan kahve. Şimdi kahveyi tekrar hazırladım Moka Pot'ta. Ee, bunun içine ilginç gelebilir ama biraz Hindistan cevizi yağı ve biraz tereyağı giriyor. Böyle bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağı, yarım çay kaşığı tereyağı kadar. Bunun sizin sisteminizi, sindiriminizi, bağırsaklarınızı yumuşatıp rahatlattığı söyleniyor. İçine biraz zencefil ve tarçın giriyor. İsterseniz farklı baharat da olabilir. Bu baharatlar da vücudunuzu ısıtarak böyle metabolizmanızı hızlandıracak. Ondan hani güne böyle başlamak oldukça mantıklı. Hemen hazırlayalım. Şimdi önce kahve. Kahveyi koyduktan sonra yarım çay kaşığı kadar zencefil, birazcık tarçın ve de Hindistan cevizi yağı ve tereyağı. Zaten tereyağı hemen kahvenin sıcaklığıyla eriyecek. E, tatlandırmak istiyorsanız bu esnada biraz bal da koyabilirsiniz. Çok güzel kokuyor baharatlarla beraber. Bu da artık içmeye hazır. Bu arada kurabiyeler de hazır. Şimdi güzel bir keyif zamanı. Kurabiyeler dediğim gibi tam on üç dakikada pişti. Fırından alırken hala biraz yumuşak olacak. Bir on dakikada tepside dinlendireceğiz. Nefis gözüküyorlar. İçini de göstereceğim size. Of. Şu yumuşaklığa bakar mısınız? Hepsinden tabii ki tadacağım. Önce kurabiye ile başlıyorum. Şöyle kremberli yerinden. Muazzam. Yani kurabiye çok yumuşak. Fındığın kıtırlığı hissediliyor. Kremberinin verdiği tatlılık çok güzel. Şeker dengesi kesinlikle çok yerinde. Çok şeker koymadık ama aklınızda kremberi ekleyeceğiniz de her zaman için olsun. Çünkü kremberi de biraz tatlılık veriyor. Sıra Bulletproof'ta. Bunu şimdi içeceğim. Diğerini biraz bekleteceğim. Akşama doğru içeceğim. Bu da harika. Yani tarçın, zencefil, ondan sonra Hindistan cevizi yağı, böyle tereyağından dolayı biraz daha böyle yoğun, tok tok. Şu günlerde evdeyiz. Böyle kahvelerinizi çeşitlendirin, renklendirin. Bu kurşun geçirmez kahveyi mutlaka deneyin. Şimdi bu daha tam soğumadı. Biraz daha soğuması lazım ama tadına bakabilirim artık. Naneli kahve, naneli soğuk kahve.
Bu da kesinlikle çok ferahlatıcı. Böyle yemeğin üzerine bunu soğuk soğuk içtiğiniz zaman hani bir anda hem canlılık verir hem sizi ayıltır, inanılmaz ferahlatıcı. Üçü de çok güzel oldu. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Bu arada yeri gelmişken en mükemmel kahve oranı da vermek istiyorum. Her bir gram kahveye on altı gram su kullanacağız. Hani evdeyken böyle en mükemmel şekilde tartarak yapayım diyorsanız bu oranı takip edebilirsiniz. Şimdi ben ne yapacağım? Madem kahvemi yaptım, kurabiyemi yaptım, arkadaşlarımı arayacağım. Böyle görüntülü bir konuşma <laughs> keyfi yapacağız beraber, kahve keyfi yapacağız beraber. Ee, çok keyifli bir video oldu benim için. Çok keyif aldım N on bir ile birlikte bu videoyu çekmekten. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Diğer içeriklere de bakmayı unutmayın. Ee, kahve keyfi yaptık. Çay keyfi de yapalım derim ben. Ne dersiniz? Görüşeceğiz. Hoşça kalın.